Kripto Fero kanalından herkese merhaba arkadaşlar, ben Ferhat. Bu videomda sizlere Lynkey Wallet'ın düzenlemiş olduğu airdrop'u anlatacağım. Normalde kampanyayı birkaç gün önce anlatacaktım ama telefon veya mail doğrulamaları yapılmıyordu. Sıkıntı vardı. Bugün itibariyle onlar giderilmiş olarak gözüküyor. Dolayısıyla sisteme rahat bir şekilde kaydolabiliyoruz. Bu platformda yeni bir borsa arkadaşlar kendi tokenini çıkaracak ve şu an için sisteme kaydolup kimlik doğrulamasını tamamlayanlara 200 adet kendi tokeninden verecek. Ve bu tokenin yaklaşık değeri şu an için 18 dolar olarak gözüküyor. Arkadaşlarınızla referans ederseniz 100 tane coin verecek. Yani bunlar da yaklaşık 9 dolara denk geliyor. Bu kazandığımız ödülleri hemen satamıyoruz çünkü hala coin ön satış aşamasında. Nisan gibi bizim coinlerimizin kilidi açılacak ve o zaman biz satış işlemlerini yapabileceğiz. Şimdi bu airdrop'a katılmak için neler yapmamız gerektiğini anlatayım. Öncelikle ekstra 100 tane lynkey token almak için buraya kaydolurken bir tane referans linkiyle kaydolmanız gerekiyor. Ben videonun açıklamalar kısmına kendi linkimi bırakıyorum. Oraya tıklayarak öncelikle üyeliğinizi başlatabilirsiniz. Linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir sayfa gelecek. İsim, soyisim, mail ve şifrenizi girerek buraya kaydınızı tamamlayacaksınız. Şifrenizi girerken unutmayın küçük harf, büyük harf, sayı ve bir tane özel karakter kullanmanız gerekiyor. Daha sonra aşağıdaki onaylamaları yapıp sign up diyorsunuz. Bunları yapınca karşınıza bir e-mail doğrulaması çıkacak. Mailinizi kontrol edin. Gelen kodu oraya girerek devam edin. Eğer ki mailinize bir kod gelmezse orada aşağıda resend butonu yer alır. Yani yeniden kodu göndermek için ona tıklayın. O kısımda tamamladıktan sonra bu sefer sizden bir ülke girmenizi ve aşağıya telefon numarası girmenizi isteyecek. Oradan da Türkiye'yi seçip telefon numaranızı girin ve devam edin. Son birkaç gündür sıkıntı orada yaşanıyordu. Telefonunuza bir onay kodu gelmesi gerekiyordu ve o kod gelmiyordu. Dolayısıyla üyeliklerimizi açarken biz orada takılıyorduk. Bugün ben denemeleri yaptım. Orada herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Eğer sizde orada bir sıkıntı olursa yapmanız gerekeni göstereyim. Bu sefer giriş yapmak için Sign in bölümüne giriyorsunuz ve Forgot Password. Yani şifremi unuttum bölümünden şifrenizi sıfırlayarak sisteme giriş yaptığınız zaman bu sefer telefon doğrulamayı sormuyor. Dediğim gibi sorun düzeltilmiş, ancak eğer ki sıkıntı yaşayanlarınız olursa bu şekilde şifremi unuttum diyerek sisteme girişlerini yapabilirler. Kayıt olduktan sonra yapmamız gereken şimdi bir kimlik doğrulaması yapmak. Herhangi bir yatırım vesaire başka bir işlem gerekmiyor. Bu en sağ üstteki profil bölümünden ayarlara giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi en üstte KYC bölümü yer alıyor. İsim soy isminiz zaten kaydolurken buraya otomatik olarak tanımlanmıştı. Hemen ülkeden Türkiye'yi seçiyoruz. Aşağıdaki bölümden hangi tür kimlikle kaydolacağınızı seçeceksiniz. Kimlik, pasaport veya ehliyet. Kimlikle yapacaksanız eğer kimliğinizi seçtikten sonra buraya TC kimlik numaranızı yazacaksınız. Kimliğinizin ön yüzünü ve arka yüzünü buraya yükleyeceksiniz. Daha sonra bir de selfie doğrulaması gerekiyor. Bunun için de elinizde kimliğinizle beraber bir kağıt tutacaksınız. Bu kağıtta da görüldüğü gibi lynkey ve alt tarafta bugünün tarihi yazacak. Bu şekilde de bir selfie çekip buraya yükledikten sonra verify derseniz kimlik doğrulama onayınız başlayacak.
Güvenlik ve telefon doğrulaması gibi aşamaları da yukarıdaki security bölümünden yapabilirsiniz. Siz bu işlemleri yaptıktan sonra kimliğiniz birkaç gün içinde hemen onaylanır ve bu kimlik onaylanması da tamamlandıktan sonra cüzdanınıza 200 tane LYNK tokeni düşmüş olacak. Bunlar düştükten sonra dediğim gibi bunları hemen satamayacağız. Nisan'a kadar kilitli olarak gözükecekler. Proje güzel duruyor. Yani bize 200 tane coin'den verecekler. Dolayısıyla bu çıktıktan sonra artış da gösterebilir. Mutlaka katılım gösterin, yatırım gerekmiyor. Sadece kimlik doğrulaması yapacağız. Kimlik doğrulaması yapmak güvenli mi diye soran arkadaşlar oluyor. Yani bu büyük bir borsa değil, henüz yeni çıkmış. Yani ben projesine inandığım, güvendiğim için paylaşıyorum ama tabii bu sizin güvenceniz doğrultusunda bir sıkıntı olmayacağını düşünmüyorsanız eğer kimliğinizi vermenizde bir sakınca olmayacaktır. Sizler de buraya arkadaşlarınızı davet ederek daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olduğunda Telegram sohbet kanalından bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca YouTube'dan paylaşmadım veya paylaşıp da güncellemesini duyurmak istediğim Telegram duyuru kanalımıza da katılmayı mutlaka unutmayın. Kanalımda da hala devam eden güzel airdroplar mevcut. Bitlo, Flag Network, Lunar Crush, Five borsası, Highdollar ve Legion Network'e katılmadıysanız mutlaka bunlara da katılım sağlayın. Telegram kanalımdan da gördüğünüz gibi YouTube'da paylaşamadığım bazı içerikleri paylaşmıştım. iCrypex borsasının düzenlemiş olduğu airdrop var. Cake DeFi'nin çekilişi var. Ve Telegram botları üzerinden katılabileceğiniz güzel airdroplar mevcut. Bunlara katılmak için de katılacağınız Telegram gruplarımızın linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Video sizin için yararlı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu tarz videolardan haberdar olmak için de mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.